Beyzbolda da hep dört kişi görüyordum.
<laughs> Benim hiç ilgimi çekmedi.
Biri vurur.
Yani ikisi de beyzbolda, Amerikan futbolda belki de evet yani hiç ilgimi çekmedi.
İşte anlayabilir misiniz? Sayı nerede oluyor?
Gerçi benim de futboldan da çok anladığım söylenemez ama yani ama o ikisi hiç ilgimi çekmedi hayatım boyunca. Yani onunla ilgili bana bir soru gelse gerçekten hiçbir şekilde hiçbir şekilde bir şey bilmiyorum yani.
Ben de Amerikan futbolunu, şey, e, beyzbolu sayı nasıl alıyorlar?
Hiç hiç.
O izlediğim oluyor tabii, böyle de koşuyor, vuruyor, e, o kadar işte.
Evet.
<laughs>
Evet Fatih. Hazırsan yüz bin lira değerindeki sekizinci soru geliyor.
yüz bin iki jokerle hazırım efendim.
Hadi bakalım. Hangi başkent? Türkiye'nin coğrafi konumu belirtilirken söylenen otuz altı kırk iki derece kuzey paralelleri arasında yer almaz? A. Yeni Delhi, B. Lizbon, C. Washington, D. Pekin.
Süremiz kalktı. Zaman baskımız yok. otuz altı kırk iki derece kuzey paralelleri arasında.
Biraz bir pilot olarak bu meselenin içerisinden çıkabileceğini düşünüyorum.
Evet.
Yani gözün kapalı bunu tık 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 biliyor olman lazım diye düşünüyorum. Seni strese sokmayayım da.
Şimdi Yeni Delhi, Hindistan, Lizbon, Portekiz, Pekin, Çin, Washington, Amerika Birleşik Devletleri. otuz altı kırk iki kuzey paralelleri arasında dediğimiz zaman Washington,
Bu paraleller bize neyi ifade ediyor?
kuzey paralelleri, enlem ve boylama.
otuz altı kırk iki.
Evet, otuz altı ve kırk iki, otuz altıncı ile kırk ikinci paraleller arasında yer alan
Enlemler.
yer almaz dedi. Evet, enlemler oluyor. Hangi başkent Türkiye'nin coğrafi konumu belirtilen? Yani o iki paralel arasındayız biz. Washington o arada yer alır diye düşünüyorum. Yani aslında Yeni Delhi derim. Çünkü Hindistan daha, evet, sıfır ortada, otuz altı kırk ikide otuz altı kırk ikide biz varız.
O paraleli gözünün önünden geçir.
Bizim enlemlerimiz arasında gidiyorum. Bu tarafa doğru giderken Bulgaristan, Yunanistan, daha sonra Portekiz, orada karşıya geçtim. North Atlantik'i geçtim. Ha, pardon, Kuzey Atlantik'i geçtim. Washington D C, New York. Devam ediyorum. Sanırım Dakota'ydı. Karşıda diğer Washington eyalet olan Pasifik Okyanusu.
Yeni Zelanda yok, orada değil. Bu taraftan ilk geldiğimde. Kazakistan, Çin. Şu şekilde geldiğimde bir kere yer almaz dediği için Washington'da Lizbon'u elerim. Ama emin olamadığım iki şey var. Yeni Delhi ile Pekin. Hindistan, Afganistan, Pakistan, Çin. Üçü de aynı yerlerde. Yeni Delhi dediğimiz eski Delhi acaba mı güneyde olandı? Yoksa Pekin kuzeyde, Şangay mı güneydeydi? Oraya hiç gitmedim.
Uzak mesafelere uçuyor musun?
Uçuyorum. Uçuyorum.
Okyanus aşırı falan.
Evet. otuz altı kırk ikiden.
Orada kolay tabii. Bak haritaya. Güzel güzel kodları girin. Tık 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 tık. Şimdi gözünün önünden uçmaya çalış bakalım.
Evet, e, haritayı gözümde canlandırıyorum. Tabii ki de o kodları girene kadar, <laughs> oraya gelebilene kadar haritayı da biliyoruz. Şeyde aslında okyanus geçerken harita dolduruyoruz manuel olarak. Yani herhangi bir şeye karşı, her şeyin emni, herkesin emniyeti için.
Evet, çek ediliyor sürekli.
Evet.
Kaptan ve yardımcı pilot arasında sürekli çek ediliyor her şey.
Orada evet orada geçerken navigasyonlarımız var. Yanımızdaki elektronik flight bag dediğimiz elektronik aletimiz var, tablet tarzı. Bir de e, kağıt üzerinde haritayı işte Atlantik Denizi'ni geçerken onu biz kendimiz elimizle çiziyoruz.
Yine çek ediyor.
Herhangi bir şey olursa birinci gider, ikinci gider, üçüncü gider, elimizdeki de kaybolursa en kötü ona bakıp devam ederiz diye. Ama tabii orada sadece North Atlantik'e bakıyorum.
Bunların hepsi varmış, bir tanesi yok. O paraleller arasında.
Evet, bir tanesi yok. Ya Yeni Delhi ve Pekin diyorum. Aslında Yeni Delhi derim televizyonun karşısında olsam. Çok da rahat böyle ondan sonra Yeni Delhi nasıl yapamıyor derim. Ama bir sonraki soruyu da görmek istiyorum. Joker mi kullansam, Yeni Delhi deyip devam mı etsem? Siz bilir misiniz dünya haritasını çok iyi Oktay Bey? Çok seyahat eder misiniz?
Etmeye çalışıyorum mümkün olduğu kadar ama
Hiç. Hindistan, Deniz, Çin.
Hindistan'a gitmedim, hayır. Çin'e de gitmedim.
İki cevap jokerimi kullansam ikisinden birini seçerim. Ama sonra pişman olur muyum?
Hmm. İşte kullanmazsam, elenirsem de telefondakiler diyecek ki bizi niye aramadın?
Pilot arkadaşlardan biri var mı bu jokerler arasında?
Yok, onlar müsait olmaz diye, tutturamayız diye günlerimizi yazmadım maalesef.
Hmm. Doğru. Doğru. Doğru.
Tekrardan Hindistan, Yeni Delhi, Pekin, Çin, Afganistan, Pakistan, Hindistan. Hindistan bayağı ee, yani efendim risk alıyorum. A şıkkı yer almaz. Yeni Delhi son kararım.
Yeni Delhi, haklısın, Yeni Delhi çok aşağıda.
Evet. Evet. Aslında haritayı da gözümün önüne getirdim. Afganistan, Pakistan, Hindistan diye sayıyorum. Savana iklimi diyorum orayı. Bunu gören her kaptanlarımız inşallah <laughs> her ay artık oraya gönderirler bizi. <laughs>
Evet, yüz bin liramız var.
A T V'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.